Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Aslında bu saatlerde video başlatmayı pek sevmiyorum. Bunu biliyorsunuz artık ışıktan dolayı. Şu anda da pek hoşuma gitmedi açı. Ama hemen videoyu başlatmak istedim. Çünkü şu anda saatlerimiz 10'a çeyrek var. Annemle akşam pazarına gidiyoruz. Bizim burada akşam kurulan bir pazar var. Ben de ilk defa gideceğim. Annem daha önce gitmişti. Böyle kıyafet, tabak, çanak falan oluyor genelde. Hem orayı gezelim istedim birlikte. Hem de hazır evden çıkıyorken bir video başlatmak istedim. O zaman ben hemen üzerime bir şey alayım ve annemle buluşup pazara geçelim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Son halimiz durum bu. Tam biz çıkarken yağmur başladı. Şu anda saatlerimiz 11.38. İnanılmaz kalabalıktı. Resmen izdiham. Hem böyle ikinci el pazarı hem de böyle giyilmemiş ürünler falan satılıyor ama gerçekten çok fazla kalabalıktı zaten. Bir önceki dakikalarda görmüşsünüzdür. Şimdi annem ve Vildan ablayla dönüş yolundayız. Herkese bir sonraki günden merhabalar. Şu an giyinme odasında ütüye başlayacakken vlogumu devam ettirmek istedim. Şöyle birkaç parça ütüm var. Onları yapacağım şimdi. Hazır videoyu başlatmışken de dünden bahsedeyim istedim. Aslında niyetim böyle tezgahları falan göstermek, sizlere de fikir olması açısından böyle hani güzel videolar çekmekti. Yalnız çok mümkün olmadı. İnanılmaz kalabalıktı. Bildiğiniz insan yığını vardı. Yani telefonu falan çıkarmak imkansız gibiydi. Böyle dip dibe falan o şekildeydi. İkinci el ürünler de çoğunluktaydı ama yeni sıfır ürünler de vardı. Sıfır ürünler oldukça uygun fiyatlıydı. Ama şöyle söylemek gerekirse ikinci el ürünlere rağbet gerçekten çok fazlaydı. Yani bu kadar beklemiyordum ben açıkçası. Böyle Trendyol Milla'nın pijamalarının olduğu bir tezgah buldum ben böyle tezgah aralarında gezerken. Oradan sadece böyle etiketli Trendyol Milla'nın geceliğini aldım. 50 TL gibi bir fiyata aldım. Gerçekten hani çok uygundu. Sadece hani onu alabildim. Onun haricinde de böyle annemle falan gezdik. Biz böyle antika fincanları falan çok seviyoruz. Ufak çaplı böyle bir fincan koleksiyonum var. İlerleyen zamanlarda da zaten size fincan koleksiyonumu gösteririm inşallah. Hani öyle fincan falan bulmayı umuyorduk ama gerçekten hani fincanları falan hiç göremedik. Belki de daha geç saatlerde açmışlardır. Onu da bilmiyorum.
Böyle geçti. Güzeldi, keyifliydi açıkçası. Şimdi biraz ütüm var dediğim gibi onları yapacağım. O zaman hadi başlayalım. Çünkü Atlas'ın uyku saatine 10-15 dakika gibi bir zaman kaldı. Ben 8.30 en geç 9'a çeyrek kala Atlas'ı uyutmuş oluyorum. Bugün de zaten günlerden cuma, saat 9 çeyrekte Kızılcık Şerbeti başlıyor. O yüzden saat 9'a kadar bütün işlerimi halletmem lazım. Şimdi şu birkaç parça ütüyü yapalım. Ondan sonra da zaten görüşmüş oluruz. Bu arada aldığım ürünü de göstermek istedim. Şimdi ütüledim çünkü bunu. Trendyol Milla'nın böyle bir pijaması. Uzun kollu. Böyle kolları çizgili. Şurada kalp detayı var. Ve gerçekten hani çok güzel. Yumuşacık. Şöyle bayağı iyi. Ben şimdi bunu ütüledim. Biraz kırıştı gerçi ama şu an böyle bu şekilde. Bildiğiniz Trendyol'un bir ürünü.
Ha, evet, börek tası. Gönderelim mi?
Herkese merhabalar. Bugün günlerden cumartesi. Annemin doğum günü için pastamızı alıp buraya geldik sürpriz yapmak için. Ama annemler babamla birlikte dolaşmaya çıkmışlar. Biz de yukarı çıktık. Şimdi onların gelmesini bekliyoruz. Sanırım bir 10 dakikalık mesafedeler. Daha güzel oldu aslında. Şimdi biz pastamızı falan hazırlarız. Onlar da merdivenden çıkarken sürpriz yaparız. Öyle bir selam vermek istedim. O zaman ilerleyen dakikalarda tekrardan görüşürüz. Biz bugün babamlara geldik Atlas Koy'la ama maalesef ki videoyu şu an tam evden çıkarken paylaşabiliyorum. Amcamlar buradaydı. Kuzenimin kızı da buradaydı. Atlas onunla oynadı. Biz sohbet muhabbet derken şu anda saatler 5 oldu. Tam evden çıkacakken videoyu başlatabiliyorum. Şu anda gördüğünüz üzere babamların evi komple farklı arka taraf. Mobilyaları değiştirdik, salon takımını komple. Şimdi size babamların evinin son halini göstereceğim. Çeviriyorum hemen kamerayı. Şöyle artık böyle babaannem L koltuk istediği için şöyle L koltuk aldık. Şu ortada pufu var. Böyle halı. Yani komple her şey değişti. Masa takımını böyle tercih ettiler. Ve burada da Ünite. Böyle komple evin havası da gerçekten değişti. Hani videolardan bildiğiniz üzere bir şekilde sadece üniteyi değiştirmediler. Üniteyi zaten yeni değiştirmişlerdi. Böyle koltuk takımı, puf komple değişti. Bir de burada küçük bir berjer var. Biz çok beğendik. Sizler nasıl buldunuz? Evin ilk halini hatırlayanlar bilirler. Şimdi videoyu editlerken fark ettim ki videonun kapanışını yapmamışım. Araya 10 günlük bir süre girmişti. Malum biliyorsunuz. Bu videoyu da sizlere veda etmeden sonlandırmak istemedim açıkçası. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben şimdi hemen bu videoyu editleyip yayına açıyorum ve yeni bir video başlatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.